Merhabalar sevgili İkizler Burcu. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Haftalık bir deste seç yapacağız sevgili İkizler Burcu. Zamansız bir zaman için olacak. Açıklamaları önden yapayım. Hala kanala abone değilseniz beni desteklemek için abone olursanız çok sevinirim. Bir de benden bireysel danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmında Instagram ve mail adresim yer alıyor. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Devam edelim. Bakalım bu hafta neler olabilir ikizler için. Kupa onlusu, kupa üçlüsü, tılsım üçlüsü. Of, of, of. Bu hafta en iyi yorum ikizlere geldi gerçekten. <laughs> Çok güzel. Ay çok mutlu oldum ikizler sizin adınıza. Satürn sizi muhtemelen biraz yormuş olabilir süreç boyunca. Hem kupa onlusu hem tılsım onlusu çıktı. Tılsım üçlüsü ve kupa üçlüsü yani bu hafta güzel bir hafta olacak sizin. Şöyle kupa üçlüsüyle eğer bir ilişkiniz varsa bence o ilişkinin içinde gayet iyi hissedeceksiniz görünüyor ve bir tamamlanma yaşayacaksınız. Bu ilişki, bu arkadaş çevrenizle ilgili olabilir. İşte eşiniz varsa eşiniz olabilir. Arkadaşlarınız olabilir. Onlarla böyle keyifli vakit geçirecekmişsiniz gibi görünüyor ve bu keyifli vakit size kupa onlusuyla duygusal bir tamamlanma getirecek sanki. Ve tılsım üçlüsü kartıyla eğer bir yerde çalışıyorsanız sevgili İkizler Burcu, bu çalıştığınız ve emek verdiğiniz konuda bir uzmanlaşma olabilir. Ya belki de uzmanlığınızı falan almayı bekliyorsunuz ve işte en nihayetinde uzmanlığınızı alıyorsunuz. Yine tılsım onlusuyla iş yerinde ya da uzmanlık almak istediğiniz bir eğitim falan varsa ve sanki o uzmanlığı alıp tamamlanıyorsunuz, o konuda tamamlanıyorsunuz ya da terfi almak istiyorsunuz, o olabilir. Çünkü bir tamamlanma var kariyer ve iş hayatıyla ilgili. Ve belki de bu tamamlanma sebebiyle bu kupa üçlüsü bir kutlama anı oluyor ve orada da yine tamamlanmış hissediyorsunuz. Ama bu hafta maddi manevi tamamlanmış hissediyorsunuz sevgili ikizler. Gayet güzel çıktı kartlarınız. Eğer yorumu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyimser kalın.